Herkese merhaba arkadaşlar. Ben ERG Digital Dev kanalımın sahibi Ali Ruat Ergen. Bayağı bir süredir yoktum. Tekrar kamera karşısına geçmek de çok garip hissettiriyor açıkçası. Editsiz bir video olacak bu arada bu. Geri döneceğimi haber vermek için bu videoyu çekiyorum. Bir ay sonra gerçi askere gideceğim ama askere gitmeden önce bayağı bir video çekip stoklamayı düşünüyorum. Sonra haftada birkaç video şeklinde gene yayınlamaya devam edeceğim. Yaklaşık olarak bir 6 aydır falan yoktum. Sizlere video paylaşmıyordum. Aynen yaklaşık olarak 6 ay kadar olmuş. Bunun sebebi arkadaşlar hemen hemen her yorumun altına da yazdığım gibi gerçekten çok yoğun olmamdan kaynaklanıyordu. Çok fazla işim vardı, bir işe girdim. Aynı zamanda İstanbul'da kendime ikinci bir iş daha buldum. Bunların detaylarından da birazdan bahsedeceğim. Ve bunun dışında bir de kendi öğrenme sürecim vardı. Tabii ki kendi sosyal hayatım vardı. Belli başlı şeyleri düzene sokmam gerekiyordu. Gibi koşullar yüzünden gerçekten çok yoğundum, meşguldüm. Bana kalan zamanda da ekstra başka bir iş yapmak istemiyordum. Dolayısıyla YouTube'a da herhangi bir video falan çekmedim. Sonuçta gerçekten külfetli işler. Ama bundan sonra elimden geldiğince videoları çekip çekip özellikle biriktirip zamanı geldiğinde atmayı planlıyorum. YouTube'a video çekmeyi ben de seviyorum. Yani sizlerle etkileşimde olmayı. Bu süreçte, uzak kaldığım süreçte yani 4170 küsür aboneye ulaştık arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum bu konuda. Umuyorum bu abonelerin bir kısmında da olsa gerçekten yararlı bir seri oluşturabilmişimdir ve izlediğiniz videolar sizin işinize yaramıştır. Bu konuda çok güzel geri dönütler ve yorumlar da alıyordum. Bazı yorumlar da vardı ki gerçekten benim kendimi de kötü hissetmemi sağlayan yorumlardı. Ben elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Kendimi geliştiriyorum. Bu arada yani artık bir de şöyle bir durum var. Ben bu kanalı açtığımda bu videoları çekerken seviyem buradaydıysa şu anda yani kamerayla gösteremiyorum ama gerçekten çok daha yukarısında. Şu son videoyu çektiğim günden beridir kendimi 100-150 kat daha fazla geliştirdim desem yeridir yani. Umarım bundan sonrasında çekeceğim videolarla sizlere bunu da gösterebilirim. Sizlere bunları da öğretebilirim. Bazı paralı içerikler de çekeceğim. Ayrı bir internet sitesi kuracağım ki bayağı bir geliştirdim o siteyi de. O sitede eğitimlerimi paylaşacağım paralı içerikler olarak. Ama bunun dışında YouTube'a hiç durmadan düzenli içerik gelmeye devam edecek. Aynı kalitede ve aynı öğreticilikte. Paralı olan kısımlar benim gerçekten çok emek verip kan ter döküp Edindiğim bilgilere karşılık gelen bilgiler olacak arkadaşlar. Sizlere bazı sistemler öğreteceğim orada. Bu sistemleri öğrenirken aynı zamanda Unreal'ı ve kodlamayı da gerçekten öğreneceksiniz. En azından öyle bir seri yapmayı umuyorum. Öyle içerikler geliştirmeyi umuyorum. Ama aynısı YouTube için de geçerli tabii ki. Şimdiye kadar ne kadar öğreticiydiyse bundan sonra da o şekilde devam edecek. Aradaki sistemi kurdum. Bundan yaklaşık bir 5-6 ay önce kadar gene bu son videoyu çektiğim dönemlerde şu şekilde göstereyim. Bazı paralı içerikler ve normal içeriklerle alakalı sıralamalar yapmıştım. Konular çıkartmıştım. Bunlar sizden gelenlerle de alakalıydı. Bu sıralamadaki ilk konum arkadaşlar kapı açma mekanikleriyle alakalı. 5 tane buraya kapı açma mekaniği yazmışım. Emin olun öyle sıradan kapıyı oynatma mekaniklerinden bahsetmiyorum. Onu da göstereceğim tabii ki. Ama sizlere orta düzey seride mekanikleri kodlamayı göstereceğim için en basitinden en zoruna kadar hepsinin değerli bilgiler olduğunu düşünüyorum. Bu şimdilik böyle olsun. Zaten bir sonraki videomuzda göreceksiniz neler çekeceğimi. Bu arada gerçekten tekrar kameranın karşısında olmak garip bir şey. O taraftan OBS'i izliyorum sürekli. Kendime bakıp <laughs> duruyorum. Çok garip hissediyorum. Neyse, ben bu süreçte ne yaptım? Birazcık onlardan bahsedeyim. Bu arada bu süreçte yaptıklarımı çok detaylı ve kapsamlı bir biçimde çektiğim bir videoda gelecek. Burada biraz daha üstünkörü olarak bahsedeceğim. Eric Games isminde bir firmaya girdim. Ankara ODTÜ Teknokent'te yaklaşık 1,5 sene önce. Bunu zaten daha önce de paylaşmıştım, bir sene önce ya da. Burada bazı oyunlar geliştirdim. Daha doğrusu geliştirmedim ama birçok projeye katkıda bulundum ve özellikle multiplayer bir parti oyunu olan görmüş olduğunuz bu Potato Arena isimli oyunda arkadaşlar yaklaşık bir senedir developer olarak çalışmaktayım. Kendisi multiplayer bir oyun. Aynı zamanda bir parti oyunu. Maksimum her haritada 4 kişinin aynı anda oynayabildiği, toplamda 10 farklı mini games'in bulunduğu bir oyun. Şu anda erken erişimde oyunumuz. Aslında hemen hemen tamamlama aşamasındayım ama hem PlayStation'a hem bilgisayara hem de Nintendo Switch'e çıkıyoruz bu oyunu. Dolayısıyla hepsini tam olarak aynı anda tamamladığımda oyunun bütün her yerde bütün full sürümünü yayınlayacağım. Şirketin politikası böyle şu anda. Ben de onlara uyuyorum tabii ki. Bunun haricinde birçok farklı projenin içerisinde bulundum. Yani bulundum dediğim gördüm, tecrübe ettim. Yoksa birebir developerlıklarını yapmadım hiçbirisinin. Kimisinde arkadaşlarıma, diğer developer arkadaşlarıma yardım ettim. İşte kimisinde projeler inceledim. Şirkette birçok kazanımım oldu açıkçası. Bunun haricinde bir de İstanbul'da Hüseyin Sarı Mimarlık, Hüseyin Sarı Architecture isimli bir firmada arkadaşlar kendime bir iş daha buldum. Bu işi uzaktan freelance olarak yapıyorum. Aslında tam freelance de denmez. Yani uzaktan bir çalışan gibiyim. Şimdi diyorum ya size çok yoğunum. Arkadaşlar benim Ankara'daki işim saat 11'de başlıyor. Akşam saat 7'de bitiyor. Benim bütün planım çok uzunca bir süre böyleydi. Hala bunu devam ettiriyorum. Yorgun olmadığım takdirde, çünkü gerçekten çok yoruluyorum. Sabah 6'da kalkıyorum. 11'e kadar İstanbul'daki işime çalışıyorum. 11'den 7'ye kadar Ankara'daki işimdeyim. Akşam eve geliyorum. Saat 8'den yatana kadar gene İstanbul'daki işim için çalışıyorum. Kendimi geliştirmek için bir şeyler yapıyorum. C++ tarafını çok güçlendirmeye çalışıyorum. Gibi gibi gibi. Aynı zamanda bir de kendi solo oyunumu yapıyorum. Bir RPG oyun yapıyorum şu anda. Onu geliştirmeye çalışıyorum bir yandan. Kendime yeni ekipmanlar aldım. Çizim ekipmanları, ZBrush öğreniyorum. Yani zaten biliyordum bir miktar. Şu anda daha da geliştiriyorum onu. İşte Blender'dı, ZBrush'tı, Substance Painter'dı gibi programlarla kendi modellerimi de oluşturabilmek amacıyla eğitimler alıyorum ve bunları uyguluyorum. Bunların hepsi zaman, hepsi enerji, hepsi bana yorgunluk olarak dönüyor. Dolayısıyla YouTube'a gerçekten zaman ayıracak vaktim yoktu. YouTube'dan onun karşılığını alabilseydim eğer şimdiye kadar bir şekilde yapardım tabii ki. Ama hani herhangi bir kazancım yok YouTube'dan arkadaşlar. 4000 abone ve bir eğitim kanalınız varsa <laughs> kesinlikle bir kazancınız olmuyor. Bundan emin olabilirsiniz. Ben bunu biraz hayır işi için yapıyorum ve aynı zamanda videolarım benim kendi arşivim oluyor. Yani bir şeyi unuttuğumda ben bunun videosunu çekmiştim <laughs> deyip gidip o videoya bakıp oradan aynı şeyi kopyalayıp alabiliyorum yani sonuçta. Hani zaten bana ait. Bana da bir arşiv oluyor yani, hem de portfolyo oluyor. Bu Hüseyin Sarı Mimarlık da arkadaşlar, yani bu mimarlık firmasında bir Archviz projesi geliştiriyorum. Gerçekten çok güzel bir proje oldu. Ancak şu anda tabii bunu da sizlere gösteremiyorum. Bunun baştan sona kendim developer'ıyım. Bütün her şeyini kendim ürettim, kendim başladım, kendim bitirdim. Modellerde, UI'larda falan onlara ait. Tabii UI'ları da ben yaptım. Sadece tasarım kısmı onlara aitti. Potato Arena arkadaşlar daha önceden başlanılmış bir projeydi. Üzerinden 2-3 tane farklı developer, 2-3 tane farklı geliştiricinin geçmiş olduğu bir proje. Üzerine ben devraldım. Potato Arena'nın bana çok çok büyük artıları oldu. Ne gibi? Bir kere muhtemelen Türkiye'de hangi firmaya girersem gireyim çok zor bir biçimde göreceğim bir multiplayer proje gördüm. Eksikleri var mıydı? Tabii ki vardı. Kendim öğrendim ve bunları da tamamladım elimden geldiğince. İş arkadaşlarım bana yardımcı oldular. Bazıları bu konuda yetkinlikleri benden daha iyi seviyedeydi. Onlar bana birçok şey öğrettiler. Aynı zamanda yazılan kodları Gördüğüm için ve onları çözümlemeye çalıştığım için, çünkü onu çözümlemeden kodlayamazdım. Bug'larını veya hatalarını giderip geliştirmeler yapamazdım. Beni çok başka bir noktaya taşıdı bu Potato Arena oyunu. Ancak yani daha fazla geliştirebileceği bir nokta kalmadı. Bundan sonrasında artık sadece oyunu bitirip paketlemeye çalışıyoruz açıkçası. Öyle yani hani çok fazla da bir bilgi veremiyorum ama dediğim gibi bunun zaten daha içerikli olarak konuşuruz. Neler yaptık, neler öğrendim bu süreçte. İstanbul'daki firmada ve Ankara'daki firmada öğrendiklerim nelerde, ne konularda farklı vizyonlar kazandım. Bunları sizlerle paylaşmak isterim tabii ki. Hani sizlere de vizyon olsun diye arkadaşlar. Düşünüyorum, düşünüyorum sizlere bu süreçle alakalı başka ne söyleyebilirim diye. Neyse aslında çok da uzatmaya gerek yok. Bu video çünkü geri dönüşümü haberleyen bir video olsun istedim. Kral geri dönüyor arkadaşlar. Şaka tabii ki. Birçok değerli arkadaşımız var YouTube'da da. Yabancı olsun, yerli olsun. Ben de elimden geleni yapmaya çalışıyorum burada tabii ki. Umarım iyi bir süreç geçiririz arkadaşlar. Bu süreçte desteklerinizi her zaman bekliyorum. Katıldan bana destek olabilirsiniz. Katıldaki birkaç arkadaşa gerçekten canı gönülden teşekkür ediyorum. Beni devamlı soruyorlar. Bir sonraki videomda ya da diğer videolarımda kendilerinin isimlerini de söyleyeceğim zaten. Devamlı soruyorlar nasılsınız, ne yapıyorsunuz, videolar gelecek mi, işleriniz nasıl gidiyor gibisinden falan. Bunlar beni çok mutlu ediyor tabii ki. O yüzden sizlere teşekkür ediyorum. Gerçekten diyorum. Yorumlarınız çok güzel arkadaşlar. Sizlere bir şeyler öğretebildiğimi bilmek gerçekten hoş bir duygu. Geri dönüyorum. Ve dediğim gibi ilk konumuz arkadaşlar kapı mekanikleri olacak. Buraya 5 farklı kapı mekaniği kodlayacağımı yazmışım. Artık hani nasıl olur ne biter bilmiyorum ama mekanikler serimize geri dönüyoruz. Hadi hayırlısı diyelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize güzel günler dilerim. İyi geceler.